Oto Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle iki bin yirmi bir fiyatı açıklananlar serisine devam edeceğiz. Bu seferki Türkiye fiyatı açıklanan aracımız yeni Peugeot iki yüz sekiz. Bakalım yeni Peugeot iki yüz sekizin donanım paketleri ve fiyatları nelermiş? Yine en detaylı inceleme videomuz ile karşınızdayız. Hepinize keyifli seyirler. Fiyat ve donanım paketlerine gelmeden önce aracın daha satışa çıkmadan ve fiyat listesi bile açıklanmadan malum sarı siteye düştüğünü gördük maalesef. Buna nasıl izin verildiğini anlayabilmek gerçekten çok zor. Ve bu olay ilk defa da olmuyor. Daha önce yine Peugeot ve başka markalarda da bu olay yaşanmıştı hatırlarsanız. Ayrıca şunu da belirtmeliyim ki sarı sayfadaki fiyatları ile Peugeot'un resmi fiyat listesi arasında uçurum var. Bazıları kolay yoldan para kazanmanın yöntemini bulmuş anlaşılan. Bizim naçizane tavsiyemiz aracı almak istiyorsanız sıraya girmeniz ve aracı daha uygun almanız olacaktır. Zira para kolay kazanılmıyor. Fiyatlara bakalım isterseniz. En ucuz ve en boş paketinden daha dolu paketlere doğru sıralayacak olursak. Benzinli yeni iki yüz sekiz aktif paketi yetmiş beş beygirlik bir nokta iki litrelik PureTech motoru ve beş ileri manuel şanzıman ile birlikte satın almak istediğinizde ödemeniz gereken fiyat yüz altmış dokuz bin T L. Aracın yakıt verilerine bakacak olursak benzinli motorlar içerisinde en az yakıt tüketim verisine sahip olduğunu görüyoruz. dokuz yüz seksen kilogram ağırlığındaki bu paket şehir içi dört nokta sekiz litre, şehirler arası üç nokta yedi litre, karma olarak ise dört nokta bir litrelik yakıt tüketim verisine sahip.
Bir üst pakete bakacak olursak yine benzinli aktif paketi yüz beygirlik bir nokta iki litrelik PureTech motoru ve sekiz ileri tam otomatik şanzımanı ile birlikte satın almak istediğinizde ödemeniz gereken fiyat iki yüz dört bin beş yüz T L. bin doksan kilogram ağırlığındaki bu paketin yakıt tüketim verilerine bakacak olursak şehir içi beş nokta bir litre, şehirler arası üç nokta dokuz litre, karma yakıt tüketim verisi ise dört nokta üç litre olarak görünüyor. Benzinli Allure pakete bakacak olursak yüz otuz beygirlik bir nokta iki litrelik PureTech motoru ve sekiz ileri tam otomatik şanzımanı ile birlikte fiyatının iki yüz yirmi altı bin T L olduğunu görüyoruz. Aynı şanzıman ve aynı beygir gücüne sahip G T donanımlı paketine bakacak olursak fiyatının iki yüz otuz bir bin T L ile yüzde ellilik Ö T V diliminin tam sınırında tutulduğunu görüyoruz. Böylece yapılacak en küçük bir fiyat artışında aracın yüzde seksenlik Ö T V dilimine geçeceğini de belirtmek isterim. Yakıt tüketim verilerine bakacak olursak bin yüz elli sekiz kilogram ağırlığındaki bu paketlerin karma tüketim verisi dört nokta beş litre olduğu belirtilmiş. Dizel cephesine bakacak olursak burada bizi sadece tek bir seçeneğin beklediğini görüyoruz. Yeni iki yüz sekiz aktif paketi bir nokta beş litrelik dizel Blue H D I motoru ve yüz otuz beygirlik gücü ile yine sekiz ileri tam otomatik şanzımanıyla birlikte satın almak istediğinizde ödemeniz gereken para iki yüz otuz bir bin beş yüz T L. Yine Ö T V diliminin tam sınırında olduğunu ve fiyatının değerlendirilmesini tavsiye ederiz. bin yüz yetmiş üç kilogram ağırlığındaki bu paketin yakıt tüketim verisi ise tabii ki benzinlerden daha az ve şehir içi dört nokta üç litre, şehirler arası üç nokta dört litre, karma olarak ise üç nokta yedi litre gibi epey uygun bir yakıt tüketim verisiyle bizleri karşılıyor.
Genel olarak baktığımızda tüm paketlerin yüzde ellilik Ö T V diliminde tutulduğunu ve aracın tasarımının çok şık olduğunu belirtmeden geçemeyeceğim. Aracın yedi bin T L'ye kadar lansman desteği ve elli bin T L'ye on iki ay sıfır faiz kampanyası olduğunu da belirtelim. Bu fiyatlara bu araç alınır mı alınmaz mı? Yorumu sizlere bırakıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler yeni Peugeot iki yüz sekizin fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bize destek vermeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.